Merhaba, ben Buse Pehlivan. Edirne Sosyal Bilimler Lisesi tarafından düzenlenen Sevgi Çemberi projesinin 5 koordinatör öğrencisinden biriyim. Bugün size Sevgi Çemberi serüvenimi ve Sevgi Çemberi'nin nasıl bir mucize olduğunu anlatacağım. Sevgi Çemberi aslında yıllardır bizim hayatımızda olan bir kavram. Okuldaki ekip arkadaşlarımız ve koordinatör öğretmenimiz Feyza Kurçenli ile birlikte yıllar önce kurmuştuk bu kulübü. Amacımız çocukların yüzlerindeki tebessüm olabilmekti. Amacımız doğrultusunda kendi imkanlarımızla ilerlerken bakanlığın paylaştığı bir proje destek programı gördük. Ve asıl hikaye böyle başladı. Fikir Sizden, Uygulama Sizden isimli bu gençlik projeleri destek programı ilanı bizi çok heyecanlandırmıştı. Koordinatörümüz Feyza öğretmen bizim projemizin de bu platforma ait olduğunu söyledi. Ekipçe toplanıp projemizi yazdıktan sonra gelen olumlu sonuç ile birlikte okulumuzda kurulan ekipçe diğer proje okullarından gönüllü arkadaşlarımızla proje detaylarını paylaşmaya gittik. Projemizi farklı okullara tanıtmış olmak çok gurur vericiydi. Sevgi çemberimiz büyüyordu. Tüm okullarda ekipler hazır olduğunda bizim için açılış hazırlıkları başlamıştı. Projemizin gördüğü yoğun ilgi bizleri çok mutlu etti. 4 farklı okul öğrencileri olarak üzerimizde aynı logo ile sahneye çıkmak da bizlere birlik ruhunu daha çok aşıladı. Açılış sonrası davetlerimiz ikramların bulunduğu salona geçtiğinde bizler salonda kalıp etkinliklerimizde doğru bilgilendirme ve yönlendirme yapabilmek adına çocuk hakları seminerine katıldık. Seminer sonrası ikram sırası bize geldiğinde her birimiz çoktan arkadaş olmuş ve her masadan ayrı bir gülüş yükseliyor olmuştu. Sonrasında ekiplerimiz tiyatro, dans, sokak oyunları, masal anlatıcılığı, resim, el işi gibi dallara ayrıldı ve her grup bir koordinatör öğrenci önderliğinde belirli günlerde bir araya gelerek çalışmalar yapmaya başladı. Ve etkinlik günü her birimiz masal kitaplarından fırlamış gibi görünerek heyecanla çocuklara doğru yola çıktık. Ziyaret ettiğimiz bütün okullarda yoğun ilgiyle karşılaştık. Çocukların yaratıcılıklarını geliştirici resim faaliyetleri, güldürerek öğrendiren tiyatro oyunları, eğlenceli danslar, el becerilerini geliştiren el işi etkinlikleri, Çocukları kültürümüze götüren bir köprü olmuş Anadolu masalları. Sokak oyunlarında ise daha önce hiç duymadıkları birçok oyunu öğrenip deneyimlediler. Basketbol, voleybol, bocce, halat, ip atlama ve dart oynarken her birinin neşeli çığlıklarını duymak hepimizin kalbinde yer etti. Sevgi çemberi insana başkasının, bir çocuğun gülüşüyle mutlu olmayı öğretiyor. Temiz kalplerinin bizlere hemen açılması herkesi çok şanslı hissettiriyor. Bu heyecan ve mutluluk hiçbir zaman bitmiyor. Çünkü sevgi başkasıyla paylaşınca azalmıyor. Tüm bu yaptıklarımızı projenin kapanış sergisinde görmek bana bir zaman tünelinde gibi hissettirdi. Keşke başa sarıp hepsini tekrar yaşasam demeden edemedim. Ve sergimiz sertifika teslimiyetiyle sona erdi. Tüm söylemek istediklerimi tek bir cümleyle toparlayacak olursam, sevgi çemberi benim için iyilik demektir.
Sevgi çemberi benim için umut demektir.
Sevgi çemberi benim için yeteneklerimizi keşfetmek ve keşfedilmek demek.
Sevgi çemberi benim için haklarını bilen çocuklar demektir.
Sevgi çemberi benim için birlik demek.
Sevgi çemberi benim için yardımlaşma demektir.
Sevgi çemberi benim için mutluluktur.
Tüm çocukların gülümseyebildiği bir dünya olması dileğiyle.